Değerli basın mensupları, bu yıl 16.sını kutlayacağımız Sosyal Güvenlik Haftası bilgilendirme toplantısında bir araya gelmenin mutluluğunu yaşıyoruz. Malumunuz SSK, Bağkur, Emekli Sandığı tek çatı altında birleştiren ve Cumhuriyet tarihinin en büyük reformlarından biri olarak kabul edilen Sosyal Güvenlik Reformu 16 Mayıs 2006 tarihinde kabul edildiğinden her yıl 16 Mayıs içine alan hafta Sosyal Güvenlik Haftası olarak kutlanmaktadır. Malumunuz bu haftalar toplumun farkındalık yaratma toplumda, bilinçlendirme, sosyal güvenliği tanıtma, anlatma amaçlar. Biz de bunları bu Sosyal Güvenlik Haftası'nda Sosyal Güvenlik Kurumu'nu tanıtmak, sosyal güvenlik bilincini yaygınlaştırmak amacıyla çeşitli etkinlikler düzenleyeceğiz ve iletişimin her yöntemini kullanarak toplumun bütün kesimlerine ulaşmaya çalışacağız. Hafta boyu neler yapacağız? Gelenekselleşen bazı faaliyetlerimizi bu yılda yapacağız. Paydaşlarımız olan sendikalar, sivil toplum kuruluşları, meslek odaları, kamu yöneticilerine ziyaret gerçekleştireceğiz. Ulusal ve yerel televizyonlarda bu yılın bu hafta teması olan kayıt dışı istihdamla mücadele kapsamında yaptığımız çalışmalar, sosyal güvenlik kavramı, reformun getirdikleri 5510 sayılı sosyal sigortalar ve genel sağlık sigortasıyla gelen hak ve yükümlülükleriyle yapmakta olduğumuz çalışmaları anlatmak amacıyla çeşitli programlara katılacağız. Hafta süresince her zaman olduğu gibi en büyük katkı yine sizden bekliyoruz. Yazılı ve görsel basından bekliyoruz. Topluma kazandırılacak her bilinçli vatandaşın kendisi ve topluma sağladığı olumlu katkıda basınımızın önemli bir pay olduğunu biliyoruz. Biliyoruz ki güçlü bir sosyal güvenlik kurumu güçlü bir Türkiye demektir. Malumunuz bir pandemi dönemi atlattık. Biz bu pandemi döneminde hiçbir vatandaşımızın mağdur olmaması ve hizmetlerin aksamaması için il müdürlüklerimizde tüm çalışma arkadaşlarımızla beraber mesai mefhumu göstermeksizin çalıştık. Salgın sürecinde hiçbir vatandaşımız sağlıktan faydalanmama, tedavi olamama ve ilaç alamama gibi bir sorunla karşılaşmadı. Türkiye olarak ne kadar güçlü olduğumuzu salgın döneminde de tüm dünyaya gösterdik. Ülkemizde bu sıkıntılı günlerde sağlam temel üzerine inşa edilen Türkiye'deki ve dünyadaki tek bir şey olan genel sağlık sigorta sistemi sayesinde tüm dünyaya örnek oldu. 2002'de %70 olan genel sağlık sigortası kapsamı. Genel sağlık sigortasında bunda nedir? Türkiye'nin tüm vatandaşlarımızı yani kapsayan sağlık sistemi demek istiyoruz. Şimdi şu da aklınıza gelebilir. SSK'lı, Bağkurlu, emekli sandığına tabi olanlar zaten otomatikman sağlık sistemine tabiler. Ama bunların dışında da Çalışmayanlar genel sağlık sigortasına tabi oluyorlar. Bunlar ne yapıyorlar? Genel sağlık sigortası, yani hiç çalışmayan insan, kişiler 2022 yılı için 150 lira, 12, 150 lira 12 kuruş ödediği zaman çalışanlar gibi tüm sağlık şeylerinden faydalanıyorlar. Kişi eğer ben bunu ödeyemeyeceğim diyorsa Sosyal Yardımlaşma Vakfı'na başvurarak gelir testine giriyor. Gelir testine kişi başına düşen gelir asgari ücretin 1/3'ünden azsa eski yeşil kart dediğimiz bedava bakılıyorlar. Bu da genel sağlık sigortası da dünyaya örnek olan sosyal güvenlik reformuyla getirilmiş bir haktır. Şimdi hafta kapsamında bu yılın ana teması olarak kayıt dışı istihdamla mücadele konusunda çalışmalarımıza değinerek toplumun tüm kesimlerinde sigortalı çalışmaya destek verilmesi konusunda farkındalık yaratmak istiyoruz. Kayıt dışı istihdamın genişlemesi bir taraftan çalışanların güvencesiz kalmasına yol açarken diğer tarafta da kayıtlı istihdam aleyhine de haksız rekabet oluşturmaktadır. Bu ne demektir? Bir kişi kayıtlı istihdam yaptığı zaman sigortasını, primini ödüyor, iş yapıyor. Bir taraftan da kayıt, yani sigortasını ödemeden çalıştırdığı zaman buna kayıt dışı diyoruz. Bu sefer haksız rekabete yol açıyor. Biz de il müdürlüklerimizde görevli arkadaşlarımızla birlikte bu çalışmalarla katma değer katacağız ve tüm taraflarla işbirliği içerisinde bu çalışma anlayışını yürüteceğiz. Kurum olarak verdiğimiz iyileştirme, prim teşvikleri, veri paylaşımına dayalı çapraz denetimlerimiz de olacak. Ama bunlar nedir? Öncelikle bilgilendirme ve bilinçlendirme çalışmaları, yenilikçi uygulamalar ve tabii ki kayıt dışı istihdamın yoğun olduğu alanlarda hayata geçirdiğimiz projeler kayıt dışı istihdamın düşürülmesinde önemli katkı sunmaktadır. Sosyal güvenlik reformu hayata geçirilmesiyle birlikte atılan önemli adımlardan bir tanesi de kayıtlı istihdamın özendirilmesi ve bu bilincin artırılmasıydı. Cezanın yerini teşviğin, denetimin yerinin rehberliğin yer aldığı bir anlayışı hayata geçirmeye çalıştık ve bilinçlendirme, farkındalık, etkin rehberlik ve denetim faaliyetlerine öncelik vererek bu süreçte %50'lerde olan kayıt dışı istihdam oranı bugün %30'lara kadar düşmüştür. Yani bu ne demektir? Türkiye'de sisteme dahil olan oran %50'lerden %30'lara düşmüştür. Şimdi sosyal güvenlik olarak E-Devlet'te en fazla hizmet veren kurumuz. E-Devlet'te 180'den fazla, 200'ü de geçti en sonki verilere göre hizmet veren kurumuz. ESGK, SMS sistemimiz, SGK Sosyal Medya, SGK Web TV, Alo 170 Çalışma Hayatı İletişim Merkezi, ile 7/24'de yanınızdayız. Yani vatandaşlarımızın yanındayız. Tek çatı altında 16.sı kutladığımız Sosyal Güvenlik Haftamızın ülkemizin tüm kesimleri için kutlu olması, yapacağımız etkinliklerin sosyal güvenlik bilinci ve anlayışının yaygınlaştırılmasına katkı sağlamasını diliyor ve siz değerli basın mensuplarımıza basın toplantımıza iştirak ettiğiniz için teşekkür ediyoruz.